Benim adım Ateş Türk. Unuttuysan hatırlatayım. Basilius. Beni öldürmesi için adamlarını gönderdi. Hem de bir defa değil.
Ben böyle bir şey yapmadım.
Baktın adamlarını gönderdin kulübeme.
Ben böyle bir emir vermedim. Evet, Firuze'yi öldürmelerini istedim. Hatta Cezayir'i de. Ama böyle bir emir vermedim.
Bana öz amcamı öldürtmeye çalışan adam beni öldürmedi diye kendisini affetmemi istiyor. O sahte dükkanındaki kitaplardan birkaç tanesini okusaydın daha zeki hamleler yapabilirdim belki.
Beni koruyabilecek tek kişinin Cezayir Türk olduğunu biliyorum. Senin korumana muhtaç biri düşmanın olamaz canım. Size kayıkçıdan bahsetmeyeceğim. Çünkü ölmenizi göze alamam artık.